Kanka biliyorsun. Ara. sıfır beş otuz yedi kare otuz bir kareden başla, gizli ara.
Alo.
Kare otuz bir kare.
Kadın sesiyle arayacağım. Bir saniye bir saniye. sıfır beş otuz yedi dört yüz kırk dokuz kare koyma, ara.
Evet. Kare. Direkt.
Hı hı. Evet arkadaşlar, kadın sesiyle işleteceğim.
Böyle özel mi arıyor amına koyayım? Normal arıyor.
Özel arıyor. Özel arıyor lan.
Alo.
Buyurunuz.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şey canım, ben deyim. Ne yapıyorsun?
İyi, sağ ol. İyi, oturmuşum televizyon haberlere bakıyorum.
Niye bakıyorsun?
Haber bakıyorum, haber. Haberlere.
Heval mi? Ha.
Ha.
Kiralık heval mi?
Kiralık ev.
Ev. Ha, ben de heval anladım. Çok özür diliyorum.
Öyle mi?
Ha.
Vallahi kim, kim olduğunuzu çıkaramadım da.
Ben Merve Artuklu'dan.
Öyle mi? Merve Hanım.
Evet. Bekar mısın?
Namınızı duymamıştım da.
Namımı duymam biraz zor.
Öyle mi?
Evet.
Demek ki büyük bir saadet sahibi.
Ben herkese vermem.
Ben vermek konusunda hangi konuda vermek istemiyorsun?
Canım ne isterse onu vermem. Canım isterse veririm.
Öyle mi?
Evet.
E peki öyle olsun. Ne arzu edersiniz?
E efendim?
Ne arzu edersiniz?
E, siz ne arzu edersiniz? Ben tanışmak için aramıştım ama.
Vallahi biz, vallahi ben de şey, ben de çıkartamadığımdan dolayı
Hı, nasıl soktuysam artık.
yani böyle şaşkın şaşkın bakıyorum televizyona. Yani monitöre bakıyorum.
Ha.
Şey monitöre.
Ma ma manitalara mı bakıyorsun?
Sesi gelmiyor haberler. Efendim?
Manitalara mı bakıyorsun?
Valla haberlere bakıyorum da biraz şaşkın şaşkın böyle uykulu uykulu yemeği koymuştum ısınsın.
Hı.
Ona da bir, bir bakayım.
Sen sen Mardinli misin direkt?
Nasıl?
Sen Mardinli misin?
Ben yabancıyım, çok yabancıyım. Yok uzaklarınkiyim yani.
Ha.
O yani bu Mardinli değilim bir kere.
Ha. Ha. Ben de Kars Vegaslıyım. Duymuşsundur belki. Kars Digor. Sagor İsmail falan bizim oradan çıktı.
Karslı mısın? Öyle mi?
Evet.
Valla ben çok uzaklardan. Bu benim telefon numaramı kimden almıştın? Ayıp olmasın.
Şimdi White'cim bir arkadaşımdan aldım. Kız ama söyleyemem.
E, tamam kardeş.
Efendim?
He, kim arkadaş derken kimdir?
Şey söyleyemem. Söz verdim.
Söz mü verdin?
Evet. Söz vermek göt vermeye benzemez bizde.
Aynen doğrudur, öyle öyledir.
Hayır bakma yani, her ne kadar prenses gibi olsam da delikanlılığımdan ödün vermem. Çünkü delikanlılığın cinsiyeti yoktur.
Ben artık nasıl söyleyeyim, delikanlılık değişik bir şey olmuş. Hele özellikle bu Mardin'de.
Evet.
Yani fazla şey etmiyorum.
Bir şey, bir şey diyeceğim. Çıktığın falan var mı?
Nasıl?
Çıktığın falan var mı sevgilin?
Çıktığı falan yok da bazen bir görüşüyoruz o kadar.
Falan derken Sıla mı? Sıla mı dedin?
Aha.
Ne dedin?
Çıktığı falan yoktur ama bazen bir merhabamız var birkaç kişiyle.
Hmm, merhabamız derken paralı asker mi?
Ee, sağlam bir merhaba değil yani. Senin kadar değil yani. O kadar ki sen yaklaşmışsın.
Şey benim benim aklıma hep fesat şeyler geliyor <laughs> bu saatlerden sonra.
Yok yok yok. Fazla detaylara girmeyelim.
Girelim ya.
Girmek mi istiyorsun?
Evet.
Ee, sen nasıl görüşebilirim?
Nasıl istersen yani. Bugün olmaz da yarın.
Yanında olur, neden olmaz?
Yarın. Ha.
Hangi?
Çalışıyor musun?
Ben hiç çalışmıyorum, yok.
Hmm. Benim de kardeşim Atletico Mardin'de altyapıda oynuyor.
Atletico Madrid.
Evet canım.
Beni mi demişler?
Efendim?
Kimi demişler Atletico Madrid?
Benim kardeşim kardeşim.
Vallahi anlayamadım da biraz anlamakta zorluk çekiyorum da kusura bakma.
Neden anlamakta zorluk çekiyorsun?
<laughs> Böyle değişik konuşuyorsun, ben de alışkan değilim böyle konuşmalara.
Ya ya nasıl değişti? Sen benim konuşmamla alay mı ediyorsun?
E yok yok estağfurullah, böyle bir durum yok da.
Ya sen ne demek sen ne demek istedin ya? Ben benim kafam ona takıldı.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Vallahi İstanbul'daki arkadaşlarımı hatırlıyorum da. <laughs>
İstanbul'daki arkadaşlarım derken İstanbul'da da mı görüştüklerim var? Neden İstanbul? Anlatsana biraz.
Hey tamam tamam anladım.
Nasıl yani?
Ya sen anlat, biraz, biraz daha anlatsan vallahi hoşuma gitti. Gittikçe hoşuma gidiyor daha fazlasıyla.
Hoşuna mı ho- hoşuna mı gitmeye başladım?
Allah'tan ki al, al ee, biraz hoşuma gitti de Allah'tan ki şey bu e, ocağın altını söndürdüm yemek yanmasın diye.
Ne o? Benim o mu diyorsun, anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ben de ne dediğimi anlamadım. <laughs>
Evet, çok güzel, evet evet. Tekrar anlat bakayım.
E ne olsun, üstünde ne var şu an?
Üstümde mi?
Evet.
Vallahi üstümde biraz ceket var, biraz şey var, bir şey var işte, bir üstünde ırka, ırka gören bir şey.
Evde ceket giyiyorsun televizyon izlerken. Mardin zaten Mardin zaten gavurami gibi yanıyor, elli iki dereceyi görüyor.
Nasıl?
Sen evde niye ceket giyiyorsun?
Anlamadım.
Nasıl anlamadın? Mardin zaten diyorum, bak bak dinle beni dinle şapşal.
Ya zor. Aha.
Mardin, Mardin zaten gavur gibi yanıyor.
Eyvallah.
Sen neden hala ceket giyiyorsun? Benim yani anlamadığım bir şey o. Benim üstümde ne var biliyor musun?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Seni gidi seni.
Orasını da sen çöz.
Ne var? Ne var tahmin et. Sen tahmin et, ben de anlatayım biraz.
Vallahi orasını da sen çöz. Ben valla.
Ha? Ha ne dersin? Alo?
Alo.
Ha, Kars, Kars şivesiyle konuşayım mı? Ne dersin?
Şimdi ama normal bu işte ben de biraz yabancılık çekiyorum ya böyle.
Tamam, aynı şivede konuşalım o zaman.
Kiminle konuşuyorsun?
Seninle konuşuyorum. Ya ben ben şey ben Almanya'da Kirşen Kirşen'de büyüdüm de orada arabalar falan da ucuz biliyor musun?
Nasıl?
Ben orada büyüdüm yani. Ben o yüzden Şırnak mı?
Kişinev'de.
Almanya Kirşen Kirşen şapşal.
Kişan. Kişan Almanya'da.
Kirşen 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 Şırnak değil.
E Kişinev'de bir de bir tane de Romanya'da var.
Alma Nerede? Almanya'nın neresinden? Hangi köyünden?
Ha, sen hangi yönde? Ben Hannover'e gitmişim sadece.
Nereye gitmiş?
Hannover'e ben gitmişim.
Ee, helema şey Herhafzın aynı ya.
Ha, Hannover aynı mı? Ben bir ay on beş gün kalmışım. Fazla kalmışım.
Bak bak benim Almancam da çok iyi.
Hannover'den
Konuşayım mı?
valla konuşsan da ich weiß nicht Deutschland.
Bak bak dinle. Inna Dyson Herhausen dibi aynı. Nasıl?
Çok güzel. Ama ben ich weiß nicht Deutschland.
Ah, Deutschland. Herhausen dibi aynı.
Ha, ich weiß nicht Deutschland.
Şivay, e, yes, Schneider, Ronaldinho, ile Messi.
Ich
Oh, yeah. İngilizce konuştum şu an.
ya ama ha, belki biraz İngilizce anlaşalım da ama Almanca hiç.
Şey, şey ben de bak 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 dinle şapşal vahitim. Ben de şey İtalyanca da var. Konuşayım mı?
İtalyanca da mı var?
Evet.
Yo, sanki baba international sanırım ya.
What can I do? You are sometimes.
<laughs>
Sen var ya sen, sen çok çapkınsın ha. Artıklığına playboy'u.
Öyle mi düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum.
İyi, iyi, iyi düşünüyorsun, iyidir.
Canım.
Canım.
Aşkım desene.
Aşkım mı diyeyim?
Aynen.
<laughs> Aşkım olabilirsin daha sonra ama.